Tarkan yirmi iki yıldır hayalini kurduğu Amerika Birleşik Devletleri turunu tamamladı. Dünyaca ünlü Türk popçunun son konseri Los Angeles'taydı ve Tarkan yine nefes kesti.
Tarkan yirmi iki yıldır hayalini kurduğu Amerika turunu tamamladı.
Yüreğimde zincirler kırılıyor, duydun mu?
Dünya ünlü sanatçımızın fotoğrafını çekebilmek için birbirleriyle yarıştılar. Dört gün önce başladı Amerika konserlerine Megastar. New York'la başlayan turuna Los Angeles'ta son verdi. New York konserinde beyaz taşlı ceketi tercih eden ünlü sanatçı, Los Angeles konserinde sarı demir işlemeli ceket giyerek yine Türk tasarımcısını tercih etti. Bilet fiyatları üç yüz lirayla yedi yüz elli lira arasındaydı. Meksikalısı, İranlısı, Amerikalısı her yaştan farklı dilde ve kültürde hayranları sonu gelmeyen kuyruktaydı.
Kusu kusu, İnci Tanem, I love you. We love you. Come to Mexico.
Amerika'ya konserleriyle damga vuran Megastar'ın otuz kişilik ekibiyle Türkiye'ye dönmesi bekleniyor.